Hepinize selam arkadaşlar, ben Mert. Bugün birlikte Grand Theft Auto üç oynayacağız. Ee, bu arkadaşlar bu yani seriye başlayacağım G T A üçte. New Game diyelim ve oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Ee, şimdi oyunu ben A P K indirdim bildiğiniz üzere. Çok güzel bir giriş var. Bakın şimdi. Sesli kulaklık takarak oynuyorum yine. Allah. Vurulduk. Vurulduk ya. Hı. İzleyelim şunu, böyle sinematik sahneleri geçmeyeceğim. Buraları ilk defa görüyorum. Biz buyuz. Şu turuncu kıyafetliyiz. Hatta şu an kaçıyoruz. İndik arabadan. What the? Oha. Of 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 abi.
Evet. Buraları atlayabilirdim ama atlamadım. Bir dakikası, oyunun bir dakikası, üç dakikası bu sahneye gitti. Söyleyeyim. Şeye gideceğiz. Pembeler var. Görürsünüz haritada. O kısma gideceğiz. Şunu ben şöyle koyacağım. Thank you so much. Allah. Müzik çok güzel ama siz duyamıyorsunuz. Çünkü kulaklık takıyoruz. Aynen. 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 Böyle drift yapıyorsunuz. Çekil top. Burası da bizim evimiz. Gördüğünüz gibi. Çok ah çarptık. Çok şekil bir evimiz var. Şöyle şöyle hop. Uf. Zaten araba tırt oldu. Evet. Sorry. Şimdi görev yaparken peşimize polis takılmasın. Aman aman. Arkadaşlar içeriden yani içeriden dediğimde bir ses gelebilir. Onun için çok özür dilerim. Bir şey düştü herhalde. Lucy Girl. Sinematikleri atlayacağım. O ilk başta çok havalı olduğu için atlamadım. Şimdi şu yeşil yere gideceğiz. Ama ben yeni bir araba almak istiyorum. Bu araba iğrenç. Çok iğrenç bir araba bu. Al bakalım bunu.
Hop hoppa hoppa late. Dön. beş dakika olmuş. Ve ilk defa akşam olduğunu görüyorum. Güneşin battığını görüyorum G T A üçte. Buradan döneceğiz. Geride kaldı ama benim bir dönüş yolum var. O yüzden böyle gidiyorum. G T A'da arabayı hiç sevmem. Yani sür sevmem derken sürmeyi beceremem. Ama motoru daha çok iyi sürerim. Ben zaten arkadaşlar böyle G T A'da G T A yani bütün G T A serisi, yani ben G T A'da motor sürmeyi severim. Buraya kızı alacağız. Bin, bin. Polis de hiç takmıyor ha. Ne biçim polisse? Böyle açılar değişiyor. Çok şekil. Böyle nostaljiye dönebilirsiniz. G T A'nın ilk oyununa. Ama ben böyle oynamayı tercih ediyorum. Çünkü daha iyi. Arkadaşlar e, ileride birkaç tane bayağı bir görev yaptığım zaman G T A'yı çekeceğim. Yani serbest dolaşma videosu çekebilirim. Bu araba kaç para biliyor musun? Bedava aslında da. <laughs> Bitti ve bin beş yüz lira kazandık. Arkadaşlar oyunu kaydedelim ve videoyu burada bitirelim artık. Ne dersiniz? Bitirelim mi? Bitirelim tabii ki de. Dön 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 dön. Oh, yes. Çok şekil. Şekil dönüyoruz. Hop. Buradan da bir beyzbol sopasını alalım. Kaydedelim ve oyunumuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Diğer G T A videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.